Çok değerli seyircilerim, geçen günü bahçemiz için alışveriş yapmıştık. Havalar yağışlı geçti, onun için getirememiştik. Bugün hava güzel. Parçalı bulutlu, ara sıra çok güneş de var. Onları şimdi getirdik. Hem bahçemizden bir genel görünüm göstereceğim, hem aldıklarımızı göstereceğim. Evet aşkım, ne almıştık biz?
Sen ne almıştın?
Ha, budamak için makas. Kim budayacak onunla, sen ben mi?
İkimiz de.
İkimiz de budayacağız. Evet. Hayat müşterek olayı burada da devam ediyor. <laughs> Evet, gübreleri aldık. Bunları indireceğim şimdi. Yerler ıslak ama mavi gübre aldık. Öbür neydi onun adı ya?
Gübre.
Evet, gübreyi de aldık burada. Duruyor kartonda. Şimdi bunları taşıyacağım ben. Ne stres atıyoruz be. Canım çıkıyor. <laughs> Ay. Makasımızı burada görüyorsunuz. Bunları bak, bu bağları keseceğiz. Kamerayı kaldır, göstersene bağları aşkım.
Bak bağlarımızın hali daha bir türlü sulanmadı.
Şöyle çek etrafı.
Burada çocukların sallangaçları.
Allah, şöyle bir çek. Ah. Ulan adam yardım eder lan. Ay, ay, ay.
Evet, bahçemizin son durumu. Bahçeler bundan sonra asıl iş bekliyor. Bu tulumbamız daha henüz açılmadı. Burası bahçelerimiz. Burası asmalarımız. Yakında 10 gün sonra falan bahçeleri, asmalarımızı budayacağız. Burası da çocukların oyun yeri. Burada da böyle geziyoruz şimdi bahçemizi. Bakın sarımsaklarımız çıkmışlar. Burada da ağaçlar tabii ki kuru hali.
Böyle. Kıştan tere ekmiştik. Onlar çıkmış. Burada ağaçlar. Rüzgardan her şeyler kırılmış yerlerde. Bakın. Yavaş yavaş temizlik yapma zamanı gelmiş bahçemize. Burası da bizim evimiz. Bugün Allah nasip ederse birazcık soğan, sarımsak dikeceğiz. Burası da bahçemizden kıştan toplamıştık. Evimizin içi, bahçemizin içi, evimizde. Burası yemek yerimiz. Böyle masalarımızı üst üste koymuştuk.
Dışarıdan çatının bir parçası yerinden çıkmış. Hatice fark etmemiş herhalde bunu.
Evet, görmedim.
Ay ay iş çıktı. Anam.
Onu da tamir ettik.
Oy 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 oy. Öte yanı da şey olmuş, sıvanmış. Bu hafta, geçen hafta esen fırtınadan çatı zarar görmüş vaziyette. Şöyle göstereyim size. Evin başka bir yerlerinde bir şey şu anda zarar görünmüyor. Tarafları sağlam. Demek ki gelen, kuzeyden gelen rüzgar onu yatırmış. Bütün işler bekliyor. Bunlar budanacak. Vallahi bahar geldi. Daha budama işini yapmadık ya. Hepsi duruyor. Geçen sene vişnemiz ölmüştü. Kuru soğuktan ama.
Evet, bahçeden genel görünüm böyle sayın seyirciler. Fazla gösterebileceğimiz bir şey yok. Durum böyle. Hanım bir şeyler düzeltmeye çalışıyor. Evet sevgili seyircilerim, bahçeden yaptığımız görüntüler burada sona eriyor. İleriki dönemlerde de teker teker bahçemizde neler yaptık veya neler yapıyoruz, bunları sizlerle paylaşacağız. Tabii çalışıyorum da vakit buldukça yapacağım bu işleri. Sizlerin beğenisine sunacağım tabii ki haliyle. Şimdilik size veda diyorum. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Tabii bu arada yorum yazmayı, beğeni yapmayı ve abone olmayı da sakın unutmayın. Eş dost akraba dediğim gibi onlara da bunları söyleyin ki bu güzel videoları onlar da izlemeye imkanı bulsunlar. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.